Merhabalar, hangi dondurma istersiniz?
Bunu istiyorum, bunu istemiyorum.
Hemen.
Böyle.
Oh, şöyle iyicene koyalım. Oh oh. 5 liralık mı 10 liralık mı ona göre ayarlayacağım.
Bu ne?
10 liralık, oh 10 liralık limonlu dondurma var be ya.
Be ya. <laughs>
Evet. Şimdi istemedik alın.
Tamam.
Hadi al bakalım. <laughs> Al bakalım.
Evet, usta hünerini gösterdi. Şovunu yapıyor. <laughs> Ama usta müşterisini dövmesin usta.
Al bakalım. <laughs> Tamam tamam, dondurmamızı artık koyuyoruz.
Bence de dondurmasını ver.
Müşterimizi sinir etmiyoruz. Ben müşterimi sinir etmem.
Evet.
Hadi alın bakalım. Oh, afiyet bal şeker olsun. Evet, daha bitmedi. Sadece dondurmalarımız yok. Limonatalarımız, kahvelerimiz, eklerlerimiz var. Siz de bekleriz. Tabii ki de bal kaymak özel dondurmacılarımız var. Nasıl dondurmamız?
Güzel.
Oh, afiyet bal şeker olsun. Size de bal kaymak dondurmasını bekleriz. Hepinizi çok seviyoruz. Aa, size bir şey söyleyeyim mi? Buranın en güzel dondurması limonlu. Siz de gelirseniz bence limonlu tercih ederiz. Tamam mı? Evet, görüşürüz. Bal kaymak dondurma bekleriz.